Yağmurlu, güzel bir İstanbul günü hepimiz için inşallah keyifle, sağlıkla ve e, ülkemizi gururla temsil edecek bir organizasyonun tamamlanmasını temenni ediyorum. Tabii İstanbul'dayız. İstanbul dünya başkenti, gözbebeği şehrimiz. Kıtaları birleştiren medeniyetlerin beşiği bir şehir ve dokuz yıl aradan sonra pilotlar, dünyaca ünlü efsane pilotlar İstanbul'da buluştular ve ülkemizin her zaman olduğu gibi her türlü organizasyonu en güzel şekilde gerçekleştirdiği gibi bu organizasyona da en güzel şekilde hazır. Bunu ifade etmek istiyorum. Tabii formula yarışlarına açıkçası ilginin ne kadar yüksek olduğu hepimizin malumu. Ve bu çerçevede tabii gençlerimizin, Türk gençlerinin bu konudaki ilgisi, heyecanı, hep gençlerimizle görüşmelerimizde, bir araya gelişlerimizde, onların mesajlarında bunu görüyoruz. Mutluluk verici bir gelişme olduğunu da ifade etmek istiyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte de yine gençlerimizin talepleriyle, gençlerimizin heyecanlarıyla pek çok güzel çalışmayı, pek çok güzel organizasyonu birlikte gerçekleştireceğiz. Bunu da ifade etmek istiyorum. Tabii ki böylesine önemli bir organizasyonun ilk kez değil biliyorsunuz dokuz yıl aradan sonra gerçekleşiyor olması İstanbul için ayrı bir heyecan ve ben bunu yarım kalmış bir hikayenin yeniden başlaması olarak ifade etmek istiyorum. Tabii seyirciler bu işin önemli bir kitlesi bu e, yarışların ama maalesef pandemi süreci bizleri kısıtlayan bir süreç. Ama pandemiye rağmen bu organizasyona ev sahipliği yapıyor olmak e, mutluluk verici. Ama ümit ediyorum inşallah bundan sonraki süreçlerde seyircilerle birlikte o heyecanı kalbinde, yüreğinde yaşayan seyircilerle birlikte inşallah daha güzellerini gerçekleştirmek nasip olsun. Tabii bununla birlikte iki milyar insanın bu hafta sonu gözü kulağı İstanbul'da olacak ve dünyanın incisi, dünyanın gözbebeği şehrimizde inşallah bugüne kadar olduğu gibi bu hafta sonu da bu güzel organizasyona en mükemmel şekilde ev sahipliği yapacak. Biliyorsunuz İstanbul'umuz futboluyla, basketboluyla, voleyboluyla, tenisiyle, diğer organizasyonlarıyla pek çok marka organizasyonu dört dörtlük bir şekilde gerçekleştirmiş bir şehrimiz. Ve bu noktada tabii emek var, gayret var, alın teri var. Bunlar rastgele oluşan faktörler değil. Ülkemizin özellikle spor organizasyonlarıyla ilgili olarak talep eden değil, talep edilen, aranılan, istenilen bir ülke olması bir çalışmanın ürünü, bir gayretin ürünü. Yıllardır yapılan yatırımların, ilmek ilmek dokunan, işlenen tesislerin ülkemizin dört bir tarafında stadyumlarıyla, salonlarıyla, kortlarıyla, havuzlarıyla, pistleriyle dört bir tarafında ülkemizin seksen bir vilayetinin her bir noktasında hamdolsun ışıl ışıl parlayan tesislerimiz var. Dünyayla rekabet etme noktasında önde giden tesisler var ve yine İstanbul'da olduğu gibi ülkenin dört bir yanında bu tesisler yine spor turizmi noktasında iddiasını biliyorsunuz, geçtiğimiz aylarda spor turizmi çalıştayını düzenledik ve bu çerçevede inşallah bu tür organizasyonları en güzel şekliyle ülkemizle, insanımızla ve spor camiasıyla, dünyanın dört bir tarafından gelen spor camiasıyla buluşturacağız. Bu yolda da gayret gösteriyoruz. Tabii az önce söyledim. Bu ideale, bu hedefe ulaşmak için bir çaba, bir gayret var. Ve bu noktada da tabii ki on sekiz yıldan beri devlet eliyle atılan adımlar var, gayretler var.